Ee, bir de Hanife amcamız var. Hanife amcamızı da unutmayalım dedik ve kendisi de şu anda yanımızda, el eleyiz, gönül gönüleyiz.
Canım sağ olsun.
Şu anda Hanife amcayı da dinleyelim. Onun da belki bir diyecekleri vardır. Ee, burada bir şeyler duyuyorum ben.
Mükemmel.
Dut yemez ee, soyadını söylüyorlar. Dutlar da kalmadı değil mi şu anda? Pek yiyor musun?
Çocuklar mı?
Dut yiyor musun?
Gelir yeri kalan inşallah.
Yiyorsun değil mi?
Ya
E bizi, bizi de unutma.
unutmam.
Ha, biz.
İlle sen unutmadığın gibi çocuğu da sonra kalbime gelir.
Ha. Tamam, tamam.
Senin çocuğu.
O da bizle ilgileniyor sağ olsun. Peki Hanife amca, e, senin bu Kayabaşı Mahallesi ile ilgili, mahalle ile ilgili anlatacağın bir şeyler var mı? Anın var mı? Hatıran var mı?
Hayır, durum şöyle.
He.
Benim babam, dedem bu mahalleden.
He.
Ha, biz başka bir yere gitmedik.
Hı. Hı. He.
Burada büyüdük.
He.
seksenler dendi şuradan şu taraf, şu taraf Kayabaşı dendi.
He. He.
Ama bizim kökümüz Kayabaşı.
He.
Ondan sonra hiçbir şeye şimdi
He. Peki şu anda sıhhatin nasıl? Sıhhatin?
yerinde.
Çok şükür. Neye borçlusun onu?
Hı?
Neye borçlusun?
Allah'a
Ha, inancıma borçluyum diyorsun. Çok şükür. Peki çok yol yürüyor musun?
buyur.
Çok yol yürüyor musun?
Yürüyeyim.
Gezerim diyorsun.
Geleyim. Akşama kadar sanki bir elimde ot besiyle bununla dolaşayım.
He. He.
Ayağımın altı da ağrısa fakat beni döllerime möhtaç etmiyor.
He. Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür mutluyum.
Yani ben bana yetiyorum diyorsun.
Ben bana yetiyor.
Torunları da çok seviyor musun?
Ama onu en çok sevdiğim oğulları sıfırda kalıyor.
Ha. He. Peki şuradan torunlarımdan birine bir şeyler söyleyecek misin?
Ne söyleyecek? Ne diyorsa adam söylesin ben.
Yok, sen içinden geleni söyle. En çok hangisini seviyorsun?